Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, Y D S Arapça soru çözümlerine devam edelim. Yalnız bu videoda sadece Y D S, Y D T ve YÖKDİL'de yaygın olarak hemen hemen her sınavda çıkan fiil harfi cerler üzerinde duracağım. Yani o, o tarz sorular çözeceğim. Bu videoda sadece fiil harfi cer sorularını göreceğiz değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen ilk soruyla başlayalım değerli arkadaşlar. Bu bir fiil harfi cer sorusudur ve sıklıkla hemen hemen her sınavlarda karşımıza çıkan fiil harfi cer sorusu. Şimdi bu soruda dikkat etmemiz gereken hemen boşluktan sonraki ala harfi cerini görmemiz lazım. Burada tabii ki başta fiil gelecek. Bizden fiil isteniyor. Fiilden sonraki gelen kelime her zaman faildir diyoruz. Buradaki el hubara'u kelimesi faildir ve sonrasındaki ala kelimesi harf, harfi cer. Boşluğa gelecek olan fiil ile kullanılması gereken e, gerekir. Ala ile kullanılması gerekir. Dolayısıyla hemen şıklara bakacağız. Tabii bunun için dediğim gibi sınav sorularını e, bolca çözen, tarayan arkadaşlar için bunlar yeterli olacaktır. Zaten sık sık e, bunlar çıkıyorlar. Şeddede ala ile kullanılır. A şıkkındaki şeddede yuşeddidu ala ile kullanılır. Ve vurgulamak aslında ekkede yuekkidu tuekkidu bunun eş anlamlısıdır değerli dostlar. B seçeneğine bakarsanız aslında burada bakın eş anlamlar verilmiş. Her zaman dediğimiz gibi gramer olmazsa olmaz. Burada boşluğa gelecek olan fiil müzekker mi olmalı? Yani yuşeddidu mu olmalı? Yoksa tuekkidu şeklinde müennes mi olmalı? Bunun için fiil fail uygunluğunu bilmemiz lazım. Failimiz eğer müzekkerse fiilimiz de müzekker olmak zorundadır her zaman diyoruz. Bu yüzden hubara kelimesini e, hemen not almamız gereken bir e, kelimedir. Hemen tekili habir, hubara şeklinde, müfret cemi şeklinde hemen notumuzu alıp ezberleyelim. El hubara'u, habir uzman demektir. Hubara çoğuludur. Bu kelime müzekker olduğu için habirun kelimesi müzekker, çoğulu dolayısıyla cem müzekker olmuş oluyor. E, boşluğa fiil de müzekker gelmek zorundadır. Ve şunu da ekleyelim. Fiil başta her zaman tekil gelir diye bir not alalım arkadaşlar.
Zaten şıklardaki hepsi tekil. Ancak bazen çoğul şeklinde de verilebilir ya da tesniye şeklinde de verilebilir fiil, yani şıklarda. Şunu bilmeliyiz. Fiil başta her zaman tekil gelir. Evet, cevabımız burada tabii ki şeddede ile yuekkede, ekkede ikisi eş anlamlı ve ala ile kullanılır ikisi de. Dikkat ederseniz A seçeneğindeki şeddede yuşeddidu müzekker, tuekkidu ise müennes. Güçlü bir seçenek olan ki Y D S, Y D T, yökdil sınavlarında sıklıkla bu tarz eş anlamlar verilir. Gramere ya da kullanıma ya da harfi cere e, göre artık kullanım değişebilir. Burada tabii ki biz gramerden cevabın A şıkkı olduğunu tespit ettik. Tabii diğerleri yakulu söylüyor. El hubarau ala ehemmiyeti üzerine söylüyor gibi bir şey kullanılmaz. Yuşiru ila ile kullanılır. Ve E şıkkındaki nassa, yenussu, tenusu dikkat ederseniz yine müennes. Aslında gramer olarak müenneslik açısından B ve E seçeneklerini burada elemiş oluyoruz. Ancak ezberlememiz gereken yine e, nassa ala kanunda açıkça yer almak demektir. Nassa yenussu ala kanunda açıkça yer almaktadır şeklinde, kanun öngörüyor şeklinde yanussul kanun genelde kullanılır bu şekilde. Bu da ala ile kullanılan bir fiil, bir fiildir. Bir fiildir. Ezberlememiz gereken, not almamız gereken bir fiil. D şıkkındaki eşara ila ile kullanılır. Yekulu lehu ona söylüyor gibisinden olabilir. Le ile kullanılır. Ekkede ve şeddede bunlar ala ile kullanılır. Aslında sorumuz değerli dostlar, şeddede ala, ekkede ala, nassa ala. Bakın üç tane ala ile kullanılan e, e, fiil var şıklarda. Zaten Y D S sınavlarında ya da Y D T ya da yökdil sınavlarında aynı tarzda sorular geliyor. Çok sıklıkla bu tarz sorular kullanılıyor, geliyor. Eş anlamlar veriliyor veya aynı harfi cerle kullanılan fiiller veriliyor. Tabii ki biz burada anlam ve gramere de dikkat etmek zorundayız değerli dostlar. Bu sorunun anlamını verdikten sonra başka bir soruya geçelim. Şimdi yuşeddidul hubara'u, tabii yuekkidu olsaydı cevap olurdu yine. Uzmanlar ala ehemmiyeti, önemine vurgu yapıyorlar. Neyin? İstihdami teknolojiya, teknolojinin kullanımı li ta'zizi ettenmiyeti el iktisadi, ekonomik kalkınmanın güçlenmesi için teknolojinin kullanımının önemine vurgu yapıyorlar şeklinde e, güzel bir cümleydi değerli dostlar. Diğer soruya bakalım.
Bu sorumuzda Y D S, Y D T, YÖKDİL'de sıklıkla karşımıza yine çıkan e, bir fiil sorulmuş burada. Boşluktan önceki yas'ubu fiili önemlidir. Sa'ube, yas'ubu ala ile kullanılır. Hemen bunu bu şekilde not etmeliyiz. Ee, sürekli karşımıza çıkan sınavlarda bir fiil harfi cerdir. Yas'ubu ala. Şimdi cümlemizin anlamını verdikten sonra hemen hızlıca başka bir soruya geçelim. Fi asrinel hadır, günümüzde, çağımızda yas'ubu alel lugatil arabiyyeti en tekune lugaten lil ilmi, bilim dili olması Arapçaya zordur diyor. Yani Arapçanın bilim dili olması zordur şeklinde bir cümle kullanılmış. Üçüncü sorumuzda yine ezberlememiz gereken sınavlarda sıklıkla karşımıza çıkabilecek olan iftekara, yeftakiru, teftakiru ila, ihtace, yahtacu, tahtacu ila, ihtiyaç duymak anlamında kullanılan bir fiil harfi cerdir. Teftakiru ilayı ezberlemişsem bunu çok rahatlıkla yapabilirim. Teftakiru anlamına bakalım. El-lugatu, el-arabiyyetu, Arap dili, Arapça ihtiyaç duyar. Neye? İla dirasetin, bir araştırmaya. Tahmiha minle kullanılır. Yine bakın burada da var. Bu da çok sık karşımıza çıkan bir e, fiil harfi cerdir. Sınavlarda özellikle çokça sorulan bir fiil harfi cerdir. İnkirat kelimesi de sınavlarda defalarca soru olarak gelmiş bir kelimeydi. Soyu, nesli tükenmek anlamında. E, Arapçanın neslinin soyunun tükenmesinden koruyan bir araştırmaya ihtiyacı vardır şeklinde güzel bir soru. İftakara, yeftakiru, teftakiru ila diyoruz değerli dostlar. Bir diğer soru. Yine burada da dikkat ederseniz değerli dostlar hemen hemen her sınavda karşımıza çıkan bir fiil harfi cer. Boşluktan önce dikkat ederseniz yahtevi ve yahtevi hemen rahatlıkla zaten alayı ezberlemişseniz hemen cevabın C şıkkı olduğunu rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Sürekli sınavlarda dönüp dolaşan meşhur fiil harfi cerlerden bir tanesi. İhteva, yahtevi, tahtevi, ala. İçermek, içerisinde bulundurmak, barındırmak gibi anlamlara geliyor. Anlamını verelim hemen. El Mescidül Aksa ehadu ekber mesacidil alem. Dünya camilerin en büyüklerinden bir tanesidir diyor. Ve yetekevvenu min. Bakın bu da sürekli karşımıza çıkan bir fiil harfi cerdir. Tekevvene yetekevvenu min. İddet kelimesi önemlidir. Bunların üzerinde defalarca duruyoruz. Bu arada katıl butonu kısmında da bunlarla alakalı daha fazla soru görebilirsiniz değerli dostlar. Ebniyetin. İddetle ilgili şunu söyleyelim. Bundan sonraki gelecek olan kelime çoğul ve mecrur gelir her zaman. Min iddeti ebniyetin.
Birkaç veya birçok binadan oluşur. Ve yahtevi zaten dikkat ederseniz alel adid min yine önemli. Birçok, kesir min demektir. Mealim elleti elleti yasilu adeduha ila vasale ila mi'etey ma'lemin. Şimdi ma'lem önemli semboller, yani tarihi semboller, önemli e, eserler, tarihi eserler anlamına geliyor. Bu arada tabii birçok iki yüze varan sayıları e, tarihi eserlere, işte e, önemli eserlere içerisinde barındırıyor şeklinde bir cümle kullanılmış. Bir başka soruya bakalım. Sürekli karşımıza çıkan bir fiil harfi yine raca'a yarci'u ila ile kullanılır. Bunu zaten çok sık görüyorsunuzdur. Metinlerde olsun, sınavlarda olsun, sorularda olsun. Raca'a yarci'u ila, bunun eş anlamlısından not edelim. Ade ya'udu ila'dır değerli dostlar. Yarci'u aslu kelimeti sivak ila eşşecerati elleti suni'a minha ve hiye şeceretu sivak. Evet, burada da sivak kelimesinin aslının nereye dayandığıyla alakalı bir cümle metin. Burada kendisinin ondan türetilen, yapılan ağaca, ağaçtan geliyor diyor aslı. Ve hiye şeceretü sivak. Sivak ağacıdır ya da erak ağacı da denilebiliyor. Bundan yapılan aslı oradan geliyor diyor. Yapıldığı ağaçtan gelmiştir diyor, aslı türemiştir. Yarci'u aslu kelimeti sivak ila diye kullanabiliriz değerli dostlar. Bir başka sorumuza bakalım. Değerli dostlar, burada bakın şimdi evet isim cümlesiyle başlamış, bayağı karışık gibi görebilirsiniz. Ancak boşluktan önceye bakacağım. Şıklarda çünkü harfi cer var. Boşluktan önceye bir bakıyorum. Bakın orada rivayet kelimesi var boşluktan hemen önce. Ondan önce fi var. Ve ondan önceki işte o fiili görmeniz lazım. Buradaki abbara, yuabbiru, tabir sıklıkla zaten gördüğünüz bir fiil harfi cer an ile kullanılır. İfade etmek anlamına geliyor. Bakın bu da yine burayı görmüşseniz çok rahatlıkla yapabileceğiniz bir sorudur. Hemen anlamına bakalım. El-Katib vel Mufekkir el-Fransi Albert Camus yuabbiru fi rivayatihi an meşaira mutenakidatin. Çelişkili duygular ifade ediyor demiş romanlarında Albert Camus. Fransız düşünür ve yazar romanlarında böyle çelişkili duygular ifade ediyor şeklinde bir cümle kullanılmış. Abbara, yuabbiru, tabir, an diyoruz değerli dostlar. Bir başka soruya bakalım. Evet, bu soruda kısmen aslında ikinci boşluk e, harfi cerli kullanım şeklinde e, yani düşünebiliriz. İkinci boşluğa bakacağız. Tabii ki birinci boşluğa bakacağız elbette ama ikincisinde burada bi görüyorum hemen. Boşluktan sonra biddin var. Mubtaide an ile kullanılır A şıkkındaki. İkinci boşluğa şu an bakıyorum. Muşabihe, mumatile bunlar eş anlamlı olduğu için bunları elerim değerli dostlar. E, muşabih, mumatil benzer demektir. Mugayir zıt demektir. El mugayir, mugayir lehu, mugayirun lehu şeklinde kullanılabilir. Bi ile değil. E, murtebitatun bi ile kullanılır. Bakın aslında kabataslak dikkat ederseniz E şıkkı şu an görünüyor. Ancak birinci boşlukta bizden sıla cümlesi istenmektedir. Burada şuna dikkat edeceğim değerli dostlar. Aslında sürekli sınavda sorular çıkıyor. Elleti'den sonraki gelen kısım sıla cümlesi. Şunu bilmeliyiz. Burada gelecek olan cümle, fiil, ismi mevsule dönen bir zamir barındırmak zorundadır. Bazen açık olabilir, bazen gizli olabilir. Dikkat ederseniz burada e, boşluktan sonraya bakıyorum, bir zamir göremiyorum. Dolayısıyla bu zamir fiilin içerisinde gizli olmak zorundadır. Yani bu ne demektir? İsmi mevsule dönen zamir olacağı için elleti müfret müennesse boşluğa gelecek olan fiil de müfret müennes olmak zorundadır. Dolayısıyla bir bakalım şöyle müfret müennes olan seçenekler, diğerlerini zaten mesela A'yı elemiştik. Mubtaidan, setetimmu var mesela A'da, hani müfret müennes ama e, S var, yani gelecek, yakın gelecek zaman ifadesi. Sevfe var mesela bakın tetimmu. Kat var. Aslında hepsi müennesmiş. Muzari bir tanesi mazi. Şimdi anlama bir bakalım. Tabii biz ikinci boşluktan cevabın aslında E şıkkı olduğunu çıkarmıştık. Şimdi daha da netleştirelim. Yazharu enne, yebdu enne. Bunlar eş anlamlı. Öyle görünüyor ki ennel adid min, el kesir min birçok, el mubaderat girişimler, liddersil lugavi dil incelemeleri için yapılan girişimlerin birçoğu elleti fi emakine mutenevvi'ati minel alem. Dünyanın farklı çeşitli bölgelerinde yapılan araştırmalar diyeceğim. Dolayısıyla burada muzari değil, bakın burada mazi kullanılmak zorundadır. Anlama dikkat ederseniz yapılan araştırma, yapılıyor falan olmayacak. Yapılan araştırmalar, bakın zaten devamında da gelmiş. Kânet murtebitaten biddin, dinle alakalıymış diyor. Din ile irtibatlı imiş diyor. Bu dilsel çalışmalar vesaire demiş. Evet.
Şimdilik bu kadar değerli dostlar. Ee, sınavlarda sıklıkla karşımıza çıkan fiil harfi cerleri yapmaya çalıştım. Ee, şu an kaç tane oldu? Kaç soru oldu? Hemen bir bakalım. Evet, burada yedi tane çözmüşüz değerli dostlar. yedi tane fiil harfi cer. Tabii bu soruları okurken içerisinde de elbette önemli olan kısımları e, söylemiştim. Onları da kaydederseniz bir bayağı bir fiil harfi cer olmuş oldu. Şimdilik bu kadar değerli dostlar. E, videoyu beğenip yorum yapmayı da ihmal etmeyelim değerli dostlar. Kanalıma bu arada abone olmamışsanız abone olmanızı, daha fazla soru vesaire istiyorsanız da katıl butonu kısmından daha fazla soruya, daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.